Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Ada Masalı'nın bu akşam yayınlanacak onuncu bölüm etiketini paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, etiketimiz belli oldu. Bu akşam kaldığımız yerden diyoruz. Bu etiket altında paylaşımlarınızı yapabilir, dizimize destek olabilirsiniz. Herkesi bu etiketle dizimizin yepyeni sahnelerini paylaşmaya davet ediyoruz. Çünkü reytinglerimizin yükselmesi gerekiyor. Herkes dizimize destek olmalı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.